Bir satır. Ve en yahterize, bir de şeyh bulan insan. Şimdi mürşidi buldun. Bağlandın, tamam. O zaman bu adamın ikinci yapacağı iş sakınacak. Neden sakınacak? An mücaleseti sahibi su'i, kötü amelleri olan arkadaşlarla oturup kalkmaktan sakınacak. Şimdi tarikata girdin ama eski arkadaşlarından yine lagaluga, tasavvuf bilmeyen, mürşit bilmeyen, şeyhe intisabı olmayan, ancak onlara vaaz etmek, tebliğ etmek müsaade var. Ama böyle içli dışlı olup eğlence meclislerinde bulunacak derecede ne yapmayacak? Onlarla düşüp kalkmayacak. لِيَكْسُرَ وَلَاتَ الشَّيَاطِينِ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ مِنْ صَحْنِ kalbihi. Çünkü insan şeytanları vardır, cin şeytanları var. İnsan şeytanları cin şeytanlarından ekvadır. Daha kuvvetlidir. Şeyatînül ins eşeddü min şeyatînil cin.